Arkadaşlar şimdi dergi videomu çekeceğim. Gördüğünüz kadarıyla çeşit çeşit dergilerim var. Şimdi videolarını çekeceğim. İlk olarak bundan başlayacağım. Bu dört yaş için farkındayım. İndirime girmişti. iki liraydı. Yani iki lira olamaz bu değerli bir dergi. Ve içinde bir sürü çıkartmalar vardı güzel güzel. Bunu da zaten küçükken almışlar bana. üç yaşındayken falan böyle ben hep karalamışım. Bütün çıkartmaları ortaya satmışım. Böyle hep karaladığım için kötü bir dergi oldu bana. Böyle kraliyet şeyleri gösteriyor. En sonunda da bir boyama var. Çocuk boyaması buna denir. Böyle. İçinden de yapıştırmalar çıkmış. Bu kadar. Bu da şey Rihanna, Justin Bieber, Carly, e, Kerem Hanglet, Demi Lovato, Silan ve Ariana Grande. Böyle. Çirkin aşk. Böyle. Derginin içinde öyle yani öyle bir şeyler yok. Böyle şeyler var. Arkasında da o bir melek yazan bir şey var ama ben korktum bu kadından. Açıkçası sapık olduğu da belli. Bunun içinden yapıştırmalar çıkmıştı. Dur, o yapıştırmaları da size göstereyim. Telefon aksesuarı çıkmıştı. iPhone dört, S üç mini. Böyle. Bunlar çıkartmalar. Bunlar bütün ünlülerde. Bu da bir dizi, adı Mutluluk biliyorsanız. Bella Thorne'nin posterleri var. Selena Gomez'in posterleri var. Kesha'nın posterleri var. Aslı Edistal, Demi Lovato, Katy Perry, Karlar Ülkesi, Ever After High. Böyle bir grup var. Bunun adı neyse o. Bu, bu. Taylor Swift, Kerem Bürsin var. Debby Ryan. Burada ıvır zıvır var. Martina Stoessel yani Violetta. Bu kadar.
Şimdi Karlar Ülkesi'nde. Bunlar simle yapılmış. Çok güzel ama şu an göremiyorsunuz. Ve ayrıca kokulu. Çok güzel kokuyor. İçinde öyle bir şey yok ama hikayeyi anlatıyor. Ba- belki hikayeyi izlememişsinizdir. Merak ettiğiniz için hikayeyi göstereceğim. Prenses Anna'nın özellikleri. Durdurup okuyabilirsiniz. Prenses Elsa. Ola. Bunların özelliklerini pek merak etmezsiniz ama yine de göstereyim. Hı. Böyle bu da hikaye. Okuyabilirsiniz böyle. Durdurup. Tamam işte böyle hikayeyi anlatıyor. İçinden bir şey çıkmadı açıkçası. Böyle yapıştırmalar çıktı. Onları da nereye koydum hatırlamıyorum. Bu da Şirinler Güçlü, Şirine, e, Süslü, no, e, Şirin Baba. Bunların ikisinin adını ben de hatırlamıyorum. Bu sticker dergisi, çıkartma dergisi daha doğrusu. Yani içinde hep çıkartma böyle şeyler var. Yine böyle arkasında da böyle. İkisi burada, şimdi burada. Böyle. Bunun içinden sadece çıkartmalar çıktı. Bunun içinden de gösterdiğim gibi onlar çıktı. otuz sticker çıktı. yirmi iki poster çıktı. on iki kapı askısı çıktı. Kapı askılarını size göstermeyi unuttum ama o telefon kılıflarının içindeydim. Bu kadar yani, böyle şeyler var. Melatonin. Sapık. Demi Lovato. Ben biraz daha dergi alıp yine çekeceğim. Şimdi dergisi falan çekeceğim. Yine izlemenizi beklerim yani.
Durdurup okuyabilirsiniz Bella Thorne seviyorsanız. Burada erkekleri de sevgili olmak için, erkekleri anlayabilmek için beş kaç tane püf noktası falan var. Burada şu bebeği kazanıyorsunuz. Yaparsanız bir de bunu kazanıyorsunuz, bir de bunu. Üç bebek kazanıyorsunuz ve sadece bir tane YouTube'a acayip havalı video çekiyorsunuz. Violetlerle ilgili bilgiler. Bunu durdurup okuyun bence. Böyle. Ay, arkasını göstermedim. Ever After High var burada. Cinderella. Burada test var. Eğer yapmak istiyorsanız böyle durdurup yapın. Bana ne çıkmıştı? Ben buydum, doğru, bana bu çıkmıştı bak. Bakın kendi adımı. Bu anneme çıkmıştı. Böyle. İşte hediye olarak da böyle bir kolye vermişlerdi. Göstereyim. Günlük ve ay çok güzel, ben bunu çok istiyorum. Çizim kitabı. Yani ben çizim kitaplarını çok seviyorum, az önce de gördüğünüz üzere. Oraya koyayım. Kolyeyi göstereyim. Kolyenin zinciri. Bu da kolye. Şurasında da bir tane aksesuar vardı. Kopardım onu. Çok güzel bir aksesuardı. Buradaki desen böyle elini çok yumuşatıyor. Buraya ya fotoğraf, buraya ya da sticker koyuyorsun. Ben fotoğraf koymadığım için, yani güzel bir fotoğrafım olmadığı için. Yani güzel var da hep bebeklik fotoğrafım olduğu için koymadım. Öyle. Şimdi Winx'i yapıyorum. Böyle. Me and Me tanırsınız. Çok güzel bir şey.
Tavsiye ederim şunu, güzel. İçinde de bu çıktı. Ben sırf bunun için aldım zaten. Çok seviyorum. Yine ben hep tasarım dergilerini çok seviyorum. O yüzden hep tasarım dergili kitaplarım var. Bu ne diyorsunuz ama şimdi size göstereceğim. Stickerlar. İşte. Affedersiniz, kapı çalmıştı. Ona baktım, o yüzden durdurmak zorunda kaldım videoyu. Böyle Bayla Flora, Flora, Stella, Stella, Bloom, Bloom, Miosa, Miosa, bir de son olarak Tekne var. Yine tasarım şeyi gördüğünüz kadarıyla. Gördüğünüz gibi. Böyle. Peki bunu niye koymuşlar diyorsanız yine giydiriyorsun. Böyle farklı farklı desenler var. Kız giydiriyorsun. Böyle. Bunun yanında bir sürü sticker çıktı. Bir sürü ama. Yüz, bakın yani. iki D poster çıktı. Çizgi boya tasarla. on liraydı. Sonra giysi şablonları çıktı. Desen kağıtları, yüz çıkartma çıktı. Bunlar henüz çıkmadı ya da çıktı ben göremedim. Bu tasarım kitabını da alacağım. Bu korkunç havalı tasarım. Bunu da alacağım. Tasarım kitabı olan hepsini alırım. Bu faaliyet kitabı, boyama kitabı. Ben boyama kitabını sevmem. Böyle. Burada da böyle yine bir dergi var gördüğünüz kadarıyla. Çocuk odası, balerin genç odası. Şu güzelmiş. Evet.
Ben böyle bir şey yaptım ama size saçma gelebilir. Yine de göstermek istedim. Doraemon, Disney Channel'daki çizgi film karakterlerini yaptım. Esrarengiz Kasaba, Mabel'ın hastasıyım. Monster yaptım. Daha fazla yapamadım. Benden bu kadar çocuklar. Bu kadar işte. Bu kadar. Sonraki dergi videomuzda görüşürüz. Son olarak şunu da göstereyim. Dergilerimin hepsi. Bu dergi videosunda sonuna geldik.